Bugün zombinin elmaslarını çalacağım. Aa, olamaz Piglin baba, yardım et. Aşkım, Piglin senin elmaslarını çalıyor. Tamamdır, şöyle kaç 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 kaç. Ne oldu yani, bağırıyorsunuz aşağıdan öyle? Aşkım, Piglin geldi ve senin elmaslarını çaldı. Ne? Benim elmaslarımı mı çaldı? Aa, elmaslarım nerede? Bütün param oydu, elmaslarım yok. Baba dışarıya kaçtı. Nereye kaçtı? Piglin neredesin Piglin? Piglin. Hı? Piglin? Ha ha ha, elmasları geldi al. Lan elmaslarım nerede? Bak seninle kafes dövüşü yaparım. Seni öldürürüm bak, beni sinir etme. Ha ha ha, beni öldüremezsin. Elmaslarını da asla bulamazsın. Ya elmaslarım nerede? Söyle çabuk. Sana var ya, elmaslarımın yerini söylersen bütün evimi, aa şu Terzo Milano'yu da sana satarım. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Ya, beni de sanki enayi zannettin değil mi? Bana bak, nerede çabuk söyle. Yukarıda. Ne yukarısı kardeşim? Benimle dalga geçme bebek gibi. Nerede? Yukarıda oğlum, vallahi yukarıda. Gerçekten yukarıda, yemin ederim yukarıda. Lan yukarıda nerede, dalga mı geçiyorsun? Bak küçük bir kare bir yer var yukarıda, görüyor musun güneşin yanında? Bakayım. Aa, harbiden kare bir yer var. Bakın arkadaşlar. Bakın altının üstüne bakın arkadaşlar. Kare bir yer var. Peki orada mı elmaslarım? Evet, elmasların orada. Artık oraya nasıl çıkacaksın bilemem. Ya üf! Bunun bedelini sana ödeteceğim Piglin. Bekle sen, bekle. Arkadaşlar Ahmet'ten yardım alacağım. Büyük ihtimal elmaslarım orada. Ama inşallah Piglin beni trollemiyordur. Ya bir oraya gösterdi bana ama oraya nasıl gidebilirim ki arkadaşlar? Gidemem bile oraya. Dur bakalım. Ahmet evde misin Ahmet? Buradayım birader, gel. Tamam geliyorum Ahmet, 2 dakika. Ahmet ne oldu oğlum, niye geldin? Ya Piglin benim elmaslarımı çaldı. Çaldıysa bu ne? Ama Ahmet Piglin elmaslarımı çaldı ama Piglin'in elmaslarımı koyduğu yer yukarıda. Ne yukarısı oğlum, saçmalama. Yani bulutların üzerinde. Gerçekten mi? Evet bulutların üzerinde. Hatta gel, inanmıyorsan göstereyim. Sen ciddi olamazsın. Evet bak bak bak. Tam şurada, görüyor musun? Aa evet. İşte oraya gitmem lazım. Ama nasıl gideceğimi bilemiyorum ki. Onun için sana özel bir komut öğreteceğim. Ne Komutu Ahmet. Sohbet kısmına gir. Girdim. Slash yaz. Slash yazdım. Efekt yaz. Tamamdır. Efekt yazıyorum. Et S yaz ya da zombi yaz. Tamam, ben kısaca et S yazıyorum. Jump yaz. Tamamdır, jump yani jump. Attıra boost yaz. Zaten orada çıkmış olması lazım. Evet çıktı, bakın arkadaşlar, jump boost diye çıktı. Şöyle yazalım, tamamdır. 999.999 yaz. Tamamdır, 999.999 yazdım. Şimdi oraya ne kadar zıplayacağına göre bir hesaplama yapıyorum. Ahmet ne olacak şimdi? Bekle sen bekle, öğreneceksin. Hatta dur, onu öğrenmen için ne yap biliyor musun? 10 yap. 10 mu? Tamam yaptım. Hı? Bir şey geldi. Ne oluyor? Aa, bu ne? Oha! Ahmet sen şaka mı yapıyorsun? Oha! Bakın arkadaşlar, Ahmet'in tek tıkla balkonuna çıktım. Oha! Bu ne Ahmet? Bu çok eğlenceli. Yalnız dur, ölüyorum. Ama onu kontrollü kullan. Ölüyorsun bak. Ama ölür müyüm? İyi tamam. Abi baksanıza, Spiderman oldum resmen arkadaşlar. Spiderman ağ atarak gider aslında ama ben de böyle gidiyorum. Ahmet bu çok eğlenceliymiş. Evet, şimdi bununla yukarıya çıkıp oraya gideceksin. Peki daha yüksek uçabiliyor mu? Oha, neler neler, sonra denersin. Hadi sen elmaslarını kurtar. Tamam, kurtaracağım arkadaşlar. Bu arada Ahmet, yani bana o kadar komut öğrettin ki artık ben komut yazmayı bile biliyorum. Şimdi @s yazıyoruz. Jump boost yazıyoruz. 999.999 yazıyoruz. Daha sonra ne kadar yazacağım şimdi Ahmet? Hesaplıyorum. O 70 yeter. Tamam, 70 70 zaten arkadaşlar, tamamdır. Evet onayladım. Aa, ne oldu şimdi? Şimdi dur, sakın basma. Tamam basmayacağım. Allah, bu ne? Abi bu ne kadar güçlüymüş böyle. Ne yaptın sen bakalım? Elmaslarına kavuşabildin mi? Kavuşacağım Piglin. İzle bak şimdi nasıl kavuşuyorum. Ha, göster bakalım gücünü. Ha, göstereceğim. Al bakalım, Allah. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz önce öldüğümüz için şeye gitmiş. Onun için tekrardan yaptım. Şimdi atlıyoruz. Eyvah! Olamaz, çarptık. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yapacağım ve yapacağım dediysem yapacağım. Evet geldik. Ana harbiden 364'lük elmasım da burada. Piglin yalan söylememiş. Ama atlayınca inşallah envanterimdeki bu elmaslar gitmez. Ya Allah, oha arkadaşlar, şu anda zıpladım ve iniyoruz şu anda. Piglin! Bak elmaslarıma kavuştum. 1, 2, 3. Aa, bu nasıl olabilir? Ya şimdi sırada seni öldürmek kaldı. Hayır. İşte böyle ölüyorsun Piglin. Ahmet, bu komut çok iyiymiş oğlum. Evet, çok iyi değil mi? Yalnız çok yüksek de yapmamamız gerekiyor. Evet, çok yüksek yapma. Şimdi ben tekrardan yapacağım arkadaşlar. Kaç yapsak arkadaşlar? 25 yapacağım arkadaşlar. Bakalım 25 ne olacak? Evet, geldi şu anda. Allah, bayağı yüksekteyim. Abi bakın arkadaşlar, canım gidiyor ya. Çok yükselmeyelim arkadaşlar. Yüksek yerlerden atlamayalım yani. Allah, bir sürü kalbim gitti. Arkadaşlar siz siz olun, bu komutu kullanırken sakın böyle yüksek yapmayın, yoksa çok fazla ölüp sizi sıkabiliyor. Onun için arkadaşlar en fazla 12, 14, hatta 15 yapın arkadaşlar. Yani 15'ten yukarı yapmayın diyorum size. Biraz önce zaten 70'i o elmaslarımı kurtarmak için yapmıştım. Bir daha hayatta 70 yapmam zaten. Bak şimdi bile çok fena ölüyor. En ideali 10 arkadaşlar. Valla 10'dan başka yapmayın. Bak 10 daha iyi arkadaşlar. Bakın 10'da ne ölüyorsunuz ne bir şey. Bakın hatta buradan bile atlayacağım. Bakın yani ölmüyorsunuz arkadaşlar. En ideal 10 yapın yani. Aa, öldüm. Abi hepsinde de ölüyoruz. Ben bu sefer 5 yapacağım arkadaşlar. Bakın 5'te böyle ama 5'te de hiç yukarıya çıkamıyorum ki. Oğlum o çok tehlikeli. Çok yükseklerden atlamayacağım. 8 yaptım. 8'de bak 8 güzel abicim. 8 en iyisi Ahmet'in balkonuna çıkartıyor beni. Hatta öldürmüyor böyle. Hatta en yüksekten atlayınca bu kadar. Tamam, en ideali 8 arkadaşlar. 8'den başka sakın yapmayın arkadaşlar. Çünkü çok şey oluyorsunuz sonra. Bayağı bir ölüyorsunuz. Arkadaşlar bazı arkadaşlar bu denediğimiz komutları mod zannedebilir ama mod değil arkadaşlar. Siz de kendi Minecraft'ınızda biz komutları nasıl yazıyorsak siz de komutların aynısını harfinden büyük harfine küçük harfine doğru yazarsanız sizde de aynısı olacaktır. Yani bu denediğimiz bütün komutlar arkadaşlar hiçbir şekilde mod değil. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O videoyu izlemeyi, ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Daha fazla böyle komut deneyelim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Kendinize çok iyi